Arkadaşlar, şimdi benim videolarımda, shortlarımda anlattığım hikayelerin hepsi gerçekten yaşadığım hikayelerdir. Kafamdan uydurduğum hikayeler değildir. Sadece insanların isimlerini ve yerleri
Abone.
kullanmak istemiyorum. O yüzden de isim ve yer kullanmadan anlatıyorum bunu. Yani her ne, ne herhangi bir şey olmaması babından. İlk başta bunu söyleyeyim. Abone olan herkese, olmayan, abone olan olmayan herkese teşekkür ediyorum. İzleyen izlemeyen herkese de şimdiden teşekkür ederim. Ve bu anlatacağım hikaye de gerçekten yaşadığım bir hikayedir. Bir gün babamların orada ikindi ezanı okundu. Camiye gittim. İkindi namazını kılmaya gittim. Ufak çocuklar biliyorsunuz hep camide koşturur dururlar. Şimdi sünnetini, ilk sünnetini kıldık ikindi namazın. Farzına başlayacağız. Kâmet getiriyor imam. Abi ihtiyarlar çocuklara bağırmaya başladı. Kafam bozuldu. Dedim ya şimdi ihtiyarlara kızdım. Ya dedim dönün önünüze. Ne bağırıyorsunuz çocuklar? Ne güzel gelmişler camiye. Yani daha bunlar çocuk. Dedim aranızı alıp bir şey yapacağınıza bağırıyorsunuz çocuklara dedim. Neyse çocukları yanıma çağırdım. Dedim çocuklar bak burası cami. Güzel oynayın edin ama dedim şey yapmayın.
Tanımsız.
Yani öyle çok fazla bağırıp çağrışmayın dedim. Tamam mı? Gelin dedim farzı kılacağız şimdi. Yanıma dizildi çocuklar. Farzı bitirdik ettik. Çocuklar farz bitti, yine başladılar oynamaya tesbih çekilirken, dua ederken. Neyse çocuklar çıktı. İhtiyarlar çıkacak hocayla birlikte. İhtiyarlarla laf attılar bana. Tamam mı? İhtiyarlar laf attı.
Düğmeye basabilirim.
İhtiyarlar laf attılar bana.
Dedim ya hayırdır? Bak dedim size bir hikaye anlatayım. Hoca da yanımıza geldi. Bak dedim bir gün üç arkadaş İstiklal Caddesi'ne çıkıyorlar. İstiklal Caddesi'ndeki kilisede bir bayram, kendileri bayramı varmış dedi. Oraya kiliseye giriyorlar herkes girer. Bunlar geziyor dolaşıyor kilisede. Ondan sonra kilise sakinleşince bunlar gidiyorlar. Aş Hristiyanların diktiği mumları söndürüyorlar. Papaz da arkalarındaymış, bunları yakalıyor. Oturtuyor bunları banka dedi. Ondan sonra diyor ki siz yaptığınız doğru mu diye soruyor. Yani bu bizim bayramımız. Biz yapsak hak etmi, hak ete, hak etmiş olur musunuz diyor. Yani terbiyesizlik olmaz mı diye, diye soruyor. Çocuklar özür diliyorlar falan. Diyor çocuklara her gün gelin diyor. Sadece şey, her zaman gelebilirsiniz diyor. Sadece yani gezmeye değil. Paraya sıkıştığınız zaman falan da gelebilirsiniz diyor. Hiç sıkıntı yok. Ne kadar lazım olursa sıkıntı değil diyor. Gelip alabilirsiniz diyor. O zamanın parasıyla her bir çocuğa neyse papaz bu çocukların her birine bir aylık harçlıklarını okul harçlıklarıyla yol paraları kadar para veriyor. O çocuklar çıkıyorlar oradan yiyorlar içiyorlar. Ya gördünüz mü dedim. Nasıl çekiyorlar kiliseye gençleri, çocukları, sizin çocuklarınız. Sizin kovduklarınızı onlar bu şekilde çekiyorlar dedi. He güzel hikaye dedi bir tanesi, tamam mı? Dayı dedim bu hikaye değil. Bak o üç çocuktan biri bendim. Biz bizzat yaşadık. Eğer biz İmam Hatip Lisesi'nde okuyor olmasaydık biz şu an o kilisedeydik. Bu çocukları siz bu camiden böyle kovarsanız bu çocuklar o kiliseye gider dedi. İmam dedi doğru söylüyorsun, haklısın. Siz bunları aranıza alıp sizin öğretmeniz lazımken, eğitmeniz lazımken onlara üç, ikişer, üçer ufak birer lollipop, şeker, çikolata, ufak çikolata vericip onları buraya çekeceğinize siz bağırıp çağırıp onları kaçırıyorsunuz.
İmam dedi şimdi arkadaş haklı dedi. Yani doğru söylüyor. Bu çocukları onlara kaptırıyoruz. Ondan sonra camide hep bir birlik. Bak dedim o çocuklarla siz hariciyetinde hiç doğru kaç tane var dedim. on sekiz, otuz beş, kırk yaş arası iki üç tane vardı. Benle birlikte dedim. Geri kalan yok. Hepiniz ihtiyarsınız dedim. Sırada safta. En öne geçerek bir şey kazanamazsınız dedim. En önde namaz kılarak kabul olmuyor dualar, namazlarınız. Dedim hadi eyvallah. Çıktım. Ama hak ettiği hak ediyorlar yani. Ve bu çocukların şu an bu gençlerin bu halde dinsiz veya kendilerince dinsiz olmalarının sebebi de bu ihtiyarlardır. O çocukları o camiden yedi sekiz yaşında gelip oynarken kovmasalar o çocuklar o camiye gelip giderler. Bu kadar.